Evet, fotoğraf biliyorsunuz dünyada en çok konuşulan dil oldu artık. Ama unutmayalım, fotoğraf aynı zamanda bir göz tanığının tarihe bıraktığı bir belge. Bir göz tanığının tarihe bıraktığı bir belge.
Fotoğrafla yatıp kalktığımız çok harika bir organizasyon.
Yani Ara Güler'in dediği gibi ölene kadar deklanşör sesiyle yaşamak için yola devam ediyoruz.
Yüz yüze olmanın da verdiği sıcaklık, tat vazgeçilmez.
Ama Foton fotoğraf zirvelerini gerçekten çok önderlikle götürüyor.
Her şeyi geçtim. Biz bir araya gelmeliyiz, sohbet etmeliyiz, bir şeyler içebilmeliyiz. O nedenle çok kıymetli bir etkinlik olduğunu söylemek isterim.